Map 2 modelinden. Ya burada da QR kodu koymuşlar arkadaşlar. QR koduyla da birlikte kontrol edebiliyorsunuz. Başka motorumuza neler aldık? Şimdi arka fren balatası aldık arkadaşlar. Gene Honda'nın parçasıyla uyum sağladığı için aynı şekilde Honda'nın arka fren balatasını aldık. Bu şekilde balata kısımlarını değiştireceğiz. Çünkü yaklaşık 13.000 kilometre oldu. Herhangi bir değişim işlemi olmadı. Bunu aldık. İkincisi olarak da burada görmüş olduğunuz fren balata diskini aldık. Burada biraz sıkıntı girecek miyiz bilmiyoruz ama Active S yazıyor. İnşallah uyum sağlar. Bir de parça açık gelmiş. Yani şöyle açık gelmiş bana. Umarım uyum sağlar diye düşünüyorum. Buraları boyamış mı ne yapmışlar anlamadım ki. Hani biraz bilmiyorum, kullanılmış da olabilme ihtimali var. Ama bir şeye batırmışlar yani. Hani bunu güzel bir boyama mı sağladılar, ne yaptılar artık bakacağız. Bu da ön fren balatamız arkadaşlar. Gene aynı şekilde. Onun dışında başka neler yaptık? Hemen onu söyleyelim. Zaten çoğu parçalar Honda ile uyum sağlıyor. Active S olsun vesaire. Bunlarla uyum sağladığı için sıkıntı olacağını sanmıyorum bunun da. Onun dışında burada gene aynı şekilde Bando'nun bir Bando marka bir kayış aldım ben. Çünkü Bando'yu çok fazla önerdiler. Türk olarak biraz sıkıntıya giriyor arkadaşlar. Şurada da özellikle neredeydi o görmüştüm. Bana göstermişlerdi. Türk markalar pek fazla kayışları uzun gitmiyor. 7000 kilometre sonra kayış koptuğunu söylediler ama burada Tayvan mı bir şey yazıyordu. Yani Çin, Made in Çin olarak, yani Çin'de üretilmiş olan bir marka ama nerede göremedim ya onu. Bir dakika. Şuralarda bir yerlerde olacak arkadaşlar. Ha, üretim yeri, adresi India. Ha, bak gördünüz mü arkadaşlar? Şurada India marka. Bu da kayış arkadaşlar. En kaliteli kayış. Daha önceki eski, biraz ellerimiz kirlenecek ama olsun. Eski kayışımız şöyleydi arkadaşlar. Hemen şunu şöyle açtık abi. Kayışımızın şu kısımları arkadaşlar bakın biraz odaklayacağım. Yırtılmaya yakındı. Yani yaklaşık olarak bir 12.000 kilometreye yakın. Kaç kilometre? 10.000 kilometre falan gitti yani. 11.500 mü? O rakamlarda değiştirdik arkadaşlar. Yani bu eski kayış.
Bu kayışınla birlikte gene aynı şekilde bagalarını değiştirdik arkadaşlar. Yani performans bagası aldık ama bunları ağırlık falan gayet güzel. Bunlardan bulamadım. Eğer bulursam güzel böyle bagada kullanabilirim. Ama zaten bunların yüzeyi, bagalarda yüzeyi pek fazla erimemiş arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim, bu ilerleyen süreçlerde hız yaptığın zaman bu bagalar açılıyor. Yani hareketi dönüşünü sağlıyor ama eriyen kısım pek fazla konikleşmemiş. Yani silindirik hacmi bozulmamış arkadaşlar. Aslında bunlar kullanılabilirdi ama ben tekrardan gittim baga aldım. O bagalardan da pek fazla mutlu değilim. Yani yavaş gidiyor, yokuşlarda yavaş kalkıyor. Bilmiyorum, tam debriyaj <coughs> kayış arasında mı bir şey oldu, onu anlayamadım. Ama şu an yaklaşık olarak bir 90 kilometre hızla ilerliyor arkadaşlar. Şuradaki rakamsal olarak harcadığımız tutar arkadaşlar toplamında kayıştır, bagadır vesairedir. Toplam 1000 TL bir para harcadım. Yağlarımız çok uygun fiyatlı olduğu için ben yaklaşık olarak 1400 kilometrede bir bakımına giriyorum. Yani motor yağını değiştiriyorum. 1400, 1500, 1500'ü geçirmiyorum ama siz de geçirmeyin. Çünkü çok önemli arkadaşlar. Kayış olsun, baga olsun, frenler olsun. Yani tam takım, tam teşlik şekilde çıkın arkadaşlar. Ki yolda lastik de çok önemli. Lastikleriniz de değişmesi gerekiyor. Mesela şimdi yaza girdik. Yaz sezonuna girdik mesela. Yazlık, kışlık lastiklerimi çıkartıp yazlığa dönüş yapacağız artık. Arka fren kısımlarını zaten tertemiz yaza hazır bir şekilde gireceğiz arkadaşlar. Şu anki toplam tutar işte 1000 TL gibi bir rakama geldi. Kayışımız da zaten aslında bu kullanılabilir tam sınırda, yani hani kopmaya yakın. Yani şurada arkadaşlar biraz şöyle bir odaklayayım ben hemen. Hemen odaklıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kayışta bayağı yıpranmalar vesaire mevcut arkadaşlar. Tam zamanında değiştirmiş. Aslında gitse daha gidebilirdi ama bir 10.000 <laughs> kilometre daha deneyecektim ama 10.000 kilometrede değiştirmek önemli dedi. Hatta 11.000'de mi değiştirdim? Onu bakarım, size tekrar söylerim. Şimdilik videomuz bu şekilde arkadaşlar. Performans bagasını dediğim gibi orijinalini kullanacağım ama şimdi biraz kayış alışsın diye şey yapmadım. Tekrar açmadık arka tarafı. Ama gene açacağız. Hatta şey alacağım ben bunun için. Arka varyatörü açabilmem için matkap tarzı bir cihaz alacağım ki işimi rahatlıkla, motor bakımlarımı, balatalarımı çıkartayım rahatlıkla. O ihtiyaç olacak. Çünkü bendeki matkap biraz hani açarken sıkarken falan tam açmıyor. Dolayısıyla manuel olarak çevirmemiz gerekiyor. Manuelde de bayağı bir Sorun yaşıyoruz. Zaman sıkıntımız olduğu için zamanımızı harcıyoruz. Ondan dolayı 1500 civarı bir şey daha harcama yapacağım. O matkap tarzı şeyi alacağım. Motorun bakımlarını, arabanın bijonunu bile açıyor arkadaşlar. Açıyor olacak inşallah. Ya benim arka varyatörümü açsın. Yolda kaldığım zaman kayış değiştirebilecek konuma geleyim ben. Ben başka bir şey istemiyorum. Çünkü uzun zamanlarda uzun yol planlarımız mevcut arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Yolda başınıza bir şey geldiği andan itibaren kendinizin yapabilmesi çok çok önemli arkadaşlar. Ha bir de hidrolik yağ almıştım bak. Onu da hemen size aktarıyorum. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi hidrolik yağ frenini de boşaltmamız gerekiyor. Marka olarak şöyle hidrolik fren DOT 3 dediğimiz 500 milimlik bir yağ aldım. Hidrolik yağ, fren yağı kontrol etmemiz için. Tam teşkilat hazırlanmış bir şekilde. Bunu ilk başta servise, yani servis dediğim benim motorcu arkadaşım var. Arkadaşıma değiştireceğim. Nasıl değiştirdiğini öğreneceğim. Bunu da artık kendimiz yapacağız. Frenler değiştirdiğimiz zaman da hidroliğini kontrol edeceğiz arkadaşlar. Çünkü hidrolik kısmı çok önemli. Frenler de önemli. Aslında tamamen motorun her şeyi çok önemli. Ve bu süre zarfında da arkadaşlar içerisindeki yağ temizliğini yapabilmemiz için de bir adet balata spreyimiz ihtiyaç var. Çok az bir şey kalmış. Şuraya kadar şöyle bir şey kalmış herhalde. Balata spreyi almadım. Aslında balata spreyi de uygun fiyatlı bulursam balata spreyi de 3-4 tane 5 tane alacağız arkadaşlar. Bunu da böyle. İkinci olarak da arkadaşlar sıvı yağ gres, bu da çok önemli. Contaların greslenmesi, efendime söyleyeyim amortisörlerini de gresleyebilirsiniz. WD-40 da sıkabilirsiniz. Yani tüm şeyleri, paslanmalarını WD-40 çözüyor. Bu da normal şeyleri, nasıl diyeyim, o mesela filtreyi çıkarttığımız zaman da içerisinde contalar çıkıyor. Contalar içinde sıvı gres ihtiyacı karşılıyor arkadaşlar. Sıvı gres de olması önemli. Malzemelerimiz böyle. Toplam şöyle arkadaşlar 1000 TL bir rakam harcadım. Sizce çok mu az mı? Siz yorumlara yazarsanız sevinirim. Hepsinin ayrı ayrı fiyatlarını şey yapmak istemedim. Çünkü az çok malzemeler vesaire her şey belli. Şu kayışımızı da soracak olacaklar varsa da konuşamadım. <laughs> Bando marka Green Braid diye geçiyor arkadaşlar. Active diye diyor. Active Dio'nun kayışı yani, hani bu böyle Active ile de Dio da kullanıyormuş bunun kayışını. Güzel bir kayış. Bence ben mutluyum. Tek sıkıntımız eski bagalarını tekrar takacağım arkadaşlar. Yani çıkarttığı gibi bunları tekrar takmak istiyorum.
Çünkü bunlar çok kaliteli. Hatta bunlardan bulursam bunlardan da alacağım yani. Bagalar önemli. Arkadaşlar benim videom bu şekilde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi bunların bir sonraki part 3'te gelecek arkadaşlar. Part 3'te motor sökümü ile ilgili gelecek. Bu part 2 olarak olsun. Motor tamir işlemleriyle ilgili part 2 bu olsun arkadaşlar. Part 3'te gelecek. Motorun tamir ettiğimiz zaman da gene aynı şekilde neleri söktüğümüzü, ne yaptığımızı hepsini size anlatacağım arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye bye. Motolux güzel bir marka. Motolux uzun ömürlü bir marka. Motolux daha kaliteli ve daha uzun yol, daha performanslı, daha yokuşu çıkabileceğiniz ve motoru yormayacak bir yağdır arkadaşlar. Güzeldir. Tavsiye ederim. 3000 serisi güzeldir ama kış ayına gireceğim, kıştan yaza döneceğimizde bir üst modellerini alacağız arkadaşlar. Bunları şimdilik kullanacağız. Yaz sezonunda da 5100'e falan geçmeyi düşünsem düşünmesem mi ona bakacağız işte. Sıcaklığın durumuna göre, motorun performansı durumuna göre çekişten düşüyorsa bunun bir üst modeline geçeceğiz. Ama gene Motul marka olacak arkadaşlar. Bay bay. Şimdilik bu kadar videomuz. Beni izlediyseniz, beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Zaten diğer kısımları siz biliyorsunuz. Alt tarafı yorum olarak da yazıyorsunuz. YouTube'un algoritmasına destek olabilmek için de arkadaşlar beğenip ve paylaşmayı da, yorum yapmayı da, ufacık bir nokta dahi olsa yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.